Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve zerû mâ bakiye mine'r-ribâ in kuntum mu'minin. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَإِنْ تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Allah'ın Celle Celaluhu Hazretleri bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı baş tacı etmeye, bizi nelere davet ediyorsa canı gönülden semi'na ve ata'na, işittik itaat ettik demeye, kimler gibi? Sahabe-i kiram efendilerimiz gibi söylemeye cümlemizi muvaffak eylesin. Ve neticesinde de o emre veya o nehye uygun hareketlerle hareketlenmeye cümlemizi muvaffak eylesin.
Ve bu emirleri ve bu nehileri duydukları vakitte semi'na ve asayna, işittik ama isyan ettik. Yani bugün olmaz bu, imkanı yok, nereye kurtuluyorsun diyerek bir takım bahaneler bularak efendim haramlara devam etmeye veyahut da bu hükmü inkar ederek kafir olmaktan cümlemizi halas eylesin. Amin. Allah'ımız buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, İttekullah, Allah'tan korkun. Allah'tan korkun diyor. Bütün peygamberlerin ortak bir nasihatı vardır. Nedir o? Allah'tan korkmuyorsan dilediğini yap. Utanmıyorsan, اِذَا لَمْ تَسْتَحْيِ فَاصْنَعْ مَا شِئْتَ. Utanmıyorsan, Allah'tan korkmuyorsan dilediğini yap. Dilediğini yap. Hayvanlardan aşağı yaşa. Ne yapıyorsan yap. Allah ne buyuruyor? Allah'tan korkun ey iman edenler. Bizi çağırıyor. Buyur ya Rabbi, Allah'tan korkun. Korkalım ya Rabbi. Ne yapalım? Ve derû mâ bakiye minel riba. Faizden geriye kalanlar varsa kasanızda, kesenizde onları geri iade edin. İn kuntum mu'minin. Eğer iman etmişseniz. Allah Allah. Bu faiz nedir faiz? Faiz parayı satın almaktır. Veyahut parayı satmaktır. Faiz. Para satın alıyor ya da para satıyor. Şimdi sakalı da koymuş hacı amca. Bu hacı amca sakalı da koymuş, elinde tesbih. Namaz niyaz devam ediyor. Girmiş bankaya. Bu Karadenizli neresinden olduğunu söylemek yok. Şivesinden anlayacaksınız. Nereli olduğunu anlayamazsınız yine. Söylemek yok çünkü gıybet olur değil mi? Gıybet nedir? Haram. Haram iş diyemeyiz. Ama orada önemli bir ne var? Ders var. Ona bakacağız şimdi. Girmiş bankaya, diyor ki kızım, ha bu benim aylığım ne kadardır? Hanımefendi hemen hesabı yapıyor orada, tık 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 gösteriyor. Bu aylık faiziniz hacı amca bu kadar. O faiz kelimesini duydu ya. Hacı amca böyle yapıyor. Uy, faiz dema, faiz dema, faiz dema. Faiz dema da kadın da dedi ki hacı amca burası bakkal değil. Burası banka. Bizim yaptığımız bütün iş faiz. Bakkala gelmedim, bankaya geldim. Adını değiştirdim mi faizlikten çıkıyor mu?
Çıkmıyor. Hacı amca daha kafadan ketti, dedi ben bir daha buraya girmem. Al o faizleri al kalsın, al o para, şey, ara parayı ver. Çıktı gitti. Oradan tövbeyi yakaladı. Şimdi bu hacılıkta, hocalıkta da olmuyor. Bu faiz meselesinde bir dikkat etmek lazım. Hele özellikle faizin arttığı şu günümüz dünyasında, değil mi? Ne kadar arttı? Adam mekanı kapatıyor, onu kapatıyor, bunu kapatıyor. Oradan alıyor milyon parayı doğru götürüyor. Nereye yatırıyor? Faize. Faize yatırıyor. Çünkü burada diyor onun vergisi, şunun vergisi, elemanın e, efendim e, sigortası, maaşı, şu bu, bakıyor. Hmm, faizde daha çok kazanç var zannediyor. Rakamlara vuruyor. Doğru gidiyor, faize yatırıyor parayı. Bak büyüklerimizden birisi İslam'ın nedenli bize efendim eğitim verdiğini anlatırken şöyle derdi. İki kere iki kaç eder? Dört eder. Bunu bize ne öğretir? Dünya ilimleri, matematik öğretir. Peki İslam gelir buraya. İslam buraya parmak sokar. Şimdi dört mü büyüktür, beş mi büyüktür? Matematik bize ne öğretir? Beş büyüktür. Peki İslam girer bu devreye, ahlak girer, İslami ahlak. Bize neyi öğretir? Dört mü büyüktür, beş mi büyüktür? İslam sorar. Dört mü, beş mi, haram mı, helal mi? Ona dedik ki beş haram, dört de helal. İslam ne der bize? Dört mü büyüktür, beş mi şimdi? Siz söyleyin. Dört daha büyük oldu, gördün mü? İslam dört daha büyük der. Niye? Beş haram çünkü. Haram olan şey küçüktür ve yok olmaya mahkumdur. Benden çıkmıyor, ne yapayım, yiyorum yediriyorum. Efendi senden çıkmasa da senin oğlundan çıkacak. Oğlumdan da çıkmadı. Babam işte dedem öyleydi. Torunundan çıkacak. Torunundan da çıkmadı. Torununun torunundan çıkacak. Ama bu senden çıkacak. Peki bu faizi Allah neden haram kılmış? Çünkü hurmetu malul insan, hurmetu malil insan ke hurmet demihi. İnsanın malının hürmetliliği, kanının hürmetliliği gibidir. Nasıl birbirinize kanınız haramsa, malınız da bu şekilde zulmen, efendime söyleyeyim, alıp vermeniz haramdır buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bu faize dikkat etmeyenler neyle karşılaşacaklar? Ellezîne okullar ki, ayet okuyorum. Çok hadisler var. O hadisleri inkar edenler bu ayetleri de inkar etsinler kolaysa. Bir de şunu da hemen dile getirelim. Komple hadis kabul etmeyen adam gavurdur. Komple bak. Hani şu hadisin hadis olduğunu ben kabul etmiyorum veya böyle bir hadis olduğunu bunu bir bakmak lazım işte filan. Bunu bir tahkik, tetkik etmek lazım. Buna bir şey yok. Ama ben komple hadisi kabul etmiyorum diyen adam gavur olur, kafir olur. Ya niye böyle diyorsun? Adam Kur'an'ı kabul ediyor ya. Kur'an'dan bir ayet kabul etmese veya Kur'an'ı kabul etmese ne olur siz söyleyin.
Kafir olur. Bunu bak rahatlıyoruz değil mi? Kur'an'ı kabul etmese neden kafir olacaksa hadisi toptan inkar etmek aynı şeyden dolayı adamı kafir eder. Kur'an'ı kabul etmemek niye kafir ediyor adamı? Çünkü Kur'an'ın bize kadar gelen rivayeti nedir? Tevatür. Peki hadislerden bize kadar tevatür gelen rivayetler var mıdır? Vardır. Komple hadisi kabul etmeyen adam ayet inkar etmiş gibi oluyor ve buz gibi kafirdir, gavurdur. Alnı secdeye varsa bile, beş vakit namaz kılsa bile. Çünkü iman kabul etmektir. Bütün hadisleri kabul ediyorum dersin. Ama onun içinde zayıfı var, sağlamı var, haseni var, sahihi var, mütevatiri var, mevzusu uydurması da var. Bir tane hadis önüne geldiği vakitte bunu hocasıyla, ehliyle konuşursun. Dersin ki bu hadis gerçekten hadis mi değil mi? Kim bilir bunu? Ehli bilir, muhaddis bilir, ehli bilir. Ehliyle bunu konuşursun. He, bu hadis uydurmaymış. Uydurma, onu derse ki bu uydurma, bunu ben kabul edemem. Ama bu hadis sahihse, mütevatirse, hasense ve sıhhat derecesi sağlamsa böyle bir hadisi ne yapmazsın? İnkar edemezsin. Şimdi ayet-i kerimeye iyi bakın. Ellezîne okullar ki yekulûne yiyorlar. Erriba faizi yiyorlar. Faiz yiyen, faiz kullanıyor, faiz metalanıyor, faizden götürüyor işini. Faiz, tefeci bunlar. La yekumûne kalkamayacaklar. İlla ancak kalkacaklar. Kema yekûmullezî o kimsenin kalkması gibi ki yetekabbatuhu şeytanu minel mes. Şeytan onu çarpmış. Şeytanı çarpmış. Sara hastası gibi. Efendim delirme hastası gibi. Şeytan çarpmış, çarpmış, cinlenmiş, şeytan çarpmış. Tam debeleniyor böyle. Böyle bir kalkmaktan. Niye kalkmaktan bahsediyor? Bak kıyam, kıyam. Kıyamdan bahsediyor, kıyam. Biz ne diyoruz? Bu yerlerin göklerin yıkılacağı güne, mahşerin kurulacağı güne ne diyoruz biz? Siz söyleyin. Kıyamet diyoruz. Kıyamet ona denmesinin sebebi ne? Kıyam kalkmak. Bütün şu ölülerimiz, bu efendime söyleyeyim mezarlıklarda yatan nesillerimiz ve efendim bütün büyüklerimiz, geçmişlerimiz, biz de oraya girip yatacağız. Bütün bunların hepsi o gün ne olacak sura üflenince? Kalkacak, kıyam edecek. Kıyamet günü denmesinin sebebi bu işte. O kıyam edecek. Kimileri ne yapacak? Çok güzel bir şekilde tertemiz kokularla kıyam edecek. Kimileri leş gibi kokarak kalkacak. Kimileri bilmem ne halde kalkacak. Peki faiz yiyenler, faiz yemeye devam edenler ne gibi kalkacakmış? Şeytan çarpması gibi kalkacaklar. Şeytan çarpması.
Şimdi bu faiz çok önemli. Parayı satmak, parayı satın almak. on lira verdin, on beş liraya satıyorsun işte on, on lirayı. bir milyonu bir buçuk milyona satıyorsun, bir milyon yüze satıyorsun, bir milyon bire bile satamazsın efendi. Allah bunu haram kılmıştır. Haram kılmış, zulüm bu. Zulüm. Peki faiz alan adama bak bakayım bir. Eğer o paraya ihtiyacı olmasa, düşmese, ona böyle çok ihtiyacı var, gelip alacak. Senden o parayı o namına borç olarak alır mı? Faiz namına? Almaz. Niye alsın? Niye bir alıp iki ödesin sana? Almaz. İşte İslam burada o düşmüş olan adamı muhafaza ediyor, koruyor. Peki faizin haram olmadığını düşünsene, günümüz dünyasında bunu çok iyi, siz daha iyi biliyorsunuz. Biz de hep, hep nasibimizi alıyoruz bu daraltı, ekonomi daraltısından. Bakın bakalım bir, dünyada sermaye sahipleri paraya para demezken, milletler, milyar milyar milletler nasıl sık boğaz içerisinde yaşıyorlar? Alın terlerinin tamamını alamıyorlar. Efendim, tüccar e, gerekli olan alması gereken değil mi? Yapmış olduğu işin karşısında neticesini alamıyor. İşçi alamıyor. Memur alamıyor. Neden bu millet mutsuz? Faizden. Faizden. Buradan bütün Müslümanlara sesleniyoruz. Faize dur diyelim. Evimize, hanemize, ocağımıza, mahallemize, semtimize, köyümüze, beldemize, bölgemize faizi sokmayalım. Şu Müslüman devletlerin, milletlerin, şehirlerin içerisinde bu kadar faiz bankasının barınması bizim suçumuzdur. Eğer o faiz bankaları bu memlekette müşteri bulamasın, dururlar mı yerle? Durabilirler mi? Duramaz. Peki Müslüman beldesinde, mahallesinde, bölgesinde bir faiz bankası bulunabiliyorsa kimin suçudur siz söyleyin? En başta bizim suçumuz. Müslümanın suçudur. Müslüman sokmamalıdır. Eğer cebine, kasasına, kesesine, hanesine faiz sokmazsa Müslüman, o faiz lobileri bu memlekette barınamazlar. Bunun içindir ki çok gayret gösterenler var. Gösteriyorlar. Ama millet olarak biz zayıf düşüyoruz efendiler. Zannediyoruz ki buradaki kazançlarımızı kaybedeceğiz. Emin olun faizden kaçan bir ömür boyu ev sahibi olamasa da büyük kazançtadır. Bereketi yeter. Ona sağlık, sıhhat, afiyet yeter. Kalp tatminliği, itminanı yeter. İki yakası bir araya gelmeyenler hep faizden bu hale gelmiştir. Allah'ın Celle Celaluhu Hazretleri şeytanla bu faiz arasındaki köprüye maruz kalmaktan cümlemizi halas eylesin. Peki şeytanla bu faiz arasında bağlantı bir köprü var mı? Var. Ne köprüsü var peki? He? Ne köprüsü var şeytanla faiz arasında?
Lanet köprüsü var. Lanet köprüsü. Ne köprüsü varmış? Lanet köprüsü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki faizi alan, veren, şahidi olan, katibi olan, yazan, imzasını atan, onayını koyan, mührünü basan, hepsine Allah lanet etsin buyuruyor. Lanet, lanet geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki bu faizi almayan kimse kalmayacak. Faiz yiyen kimse, yemeyen kimse kalmayacak. La yebqa ahadun illa ekeler riba. Herkes de bir faiz bulaşmış olacak. Ne buyuruyor biliyor musun? Fe illem yekulhu yekulhu ashabehu asabehu min buhari. Eğer o faizden hiç yememiş, doğumundan ölümüne kadar dikkat etmiş, yine diyor onun bütün hayatı içerisinde faizin buharında bir şey ona yine girecek. Faizin buharından. Öyle bir dönemde yaşamıyor muyuz efendiler? Ne kadar zor değil mi? Zor. Peki ahiret var, cennet var, hesap var, karşılık var, ceza var, mükafat var. Bunda illa elbette bir ne olacak? Bu dünyada bir zorluğu olacak. Allah bu imtihanları kazanmak nasip eylesin. Peki derke bennehum kâlû innemel bey'u mislu riba. Şimdi de bir takım, bir takım Müslümanlar, bir takım milletimiz işte aha, aha kar payı, aha faiz, aha ne olacak adını değiştiler bilmem ne. Konuşuluyor değil mi? Konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Aslında bunu ne yapıyor biliyor musun? Faizden sakınan, ticaret yaparak parasının hesabını tutmaya çalışan bir takım Müslümanlara geçirme yapmak için bunu söylüyor. Kar payı. O zaman da demişler. Ne demişler? Ha alışveriş, ha faiz aynı demişler. Zâlike bi'ennehum kâlû innemel bey'u mislur riba. Alışveriş faizin ta kendisi, faiz aynı şey bunlar. Bak böyle demişler. Böyle diyorlar. Allah devam ediyor. Ehallallahul bey'a. Allah alışverişi helal saymıştır. Helal alışveriş, helal ticaret, helal. Ve harramer riba. Faizi haram saymıştır. Haram kılmıştır. Peki helalle haram aynı olur mu? Olmaz. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّهِ فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ. Her kime diyor bu vaizler, Rabbinden bu vaizler geldikten sonra, eğer bunu, bu vaizler geldi mi şimdi bize bu vaizler? Geldi değil mi? Bu geldikten sonra Rabbisinden bu vaizler geldikten sonra bunu nihayet buldurursa, buldursun. فَلَهُ مَا سَلَفَ. Geçmişte yaptıklarından tövbe etsin. Ve emruhu ilallah. Onun işi Allah'a kalmış. Geçmişte yaptıklarından tövbe etsin, Allah'a kalmış.
Ve men ade, eğer dönerse, nasıl döner? İki şeyle döner. Ya haram olduğunu kabul eder, kabul ede ede kalkar bu günahı işler. Değil mi? Bir bu. Veyahut da haram olduğunu kabul etmez. Günümüzde faiz sistemi var kardeşim, sen ne anlatıyorsun? Böyle geçmişsin karşımıza bir ayet, bir hadis, bir şeyler okuyorsun dercesine inkar eder. İnkar ederek buna devam eder. İki türlü. فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. Onlar diyor ateşin arkadaşları olacaklar. Hum fîhâ hâlidûn. Orada ebediyen baki kalacaklar inkar edenler. Bugün bu faize gırgır geçenler, bu faize inkarla yaklaşanlar. Bunlar ahirette ebediyen kalacaklar. Faiz yiyenin cihadı makbul olmaz. Haccı makbul olmaz. Namazı makbul olmaz. Sıla-i rahimi makbul olmaz. Makbul olmaz faiz yiyenin. Yemhakullahu riba. Allah faiz yiyenleri mahvedecek. Faiz paralarını mahvedecek. Faiz para sahiplerini mahvedecek. Ve yurbis sadakat. Sadaka verenler sadakaları da artıracak Allah Celle Celaluhu. Bunu dünya aklıyla anlamanın imkanı ve ihtimali yoktur. Ahiret aklı lazım sana. Ahiret aklı lazım. Başka nasıl anlayacaksın? Sadaka da çıktı senin kesenden çıkıyor. Faiz de senin kesene giriyor. Ama Allah ne buyuruyor? Faiz keselerini, faiz sahiplerini, faiz mallarını mahvedecek Allah. Yerle yeksan edecek. Ama sadaka çıkmış senden. Senden hayır hasenat çıkmış. Senden infak çıkmış. Allah onları artıracak. Vallahu Allah la yuhibbu sevmez. Kulle keffarin. Bütün kafirleri, küfredenleri, inkar edenleri sevmez, sevmeyecek, sevmez. Etim, ziyade günah işleyenleri. Peygamber sellem yedi tane büyük günah saymıştır. Yedi büyük günahın içerisinde faizi soy- koymuştur. Faiz. Faiz. Hatta bazı muhaddislerin ortaya koyduğu hadisler sağlam, bu uydurma değil. Sağlam hadis. Yani bir takım muhaddislerin sağlam dediği hadisler. Buyuruyorlar ki faizin, faizin günahı nedir bilir misiniz? Peygamber sellem öyle buyuruyor. Nedir? yetmiş üç tane şubesi vardır. En aşağı olan faiz, kişinin anasıyla yapmış olduğu bir zina olsa bu zina o faizden daha az kalır. Faiz ondan daha ziyade günah olarak yazılacak sana diyor. Hiçbir kurtarırı yok. En aşağısı olan. Peki bunun aleni aleni, rahat rahat, geniş geniş, bile isteye iradesiyle tercih ederek yapanlar ne demeli? Nasıl olacak?
Ve fe illem tef'alû, eğer bunu yapmazsanız, faiz paralarını bırakmazsanız, elinizden, kasanızdan, kesenizden, hesabınızdan çıkartmazsanız, fe'zenû, şunu iyi bilin diyor. Bir harbin minallahi ve rasulih. Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz. Ahirette de kıyamet günü onlara verilecek silah eline. Hadi harbet bakayım Allah ve Resulüyle. Hadi yap bakalım bunu. Hatta bir Miraç hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, öyle insanlar gördüm göbekleri oda kadar. Kocaman. Aşağı doğru böyle sarkmış halde yukarı doğru kaldıramıyor bir türlü. Ya dedim ey Cebrail, bir de eziliyorlar Firavun'un alinin efendim oradan cehenneme gidip götürülüp getirmelerinde bunlar eziliyorlar. Ayağa kalkmaya çalışıyorlar, tekrar geri yere yapışıyorlar. Orada böyle debelenip e, zahmet ve azap içerisindeler. Bu kabir aleminde gördüklerinden bahsediyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Cebrail bunlar kim diye sordum. Cebrail kardeşim dedi ki bana diyor, bunlar faiz yiyenler, faizle meşgul olanlar. Böyle debelenecekler kabir barzah halinde. Ahirette zaten cehennemin ashabı olacaklar. Allah ve Resulüne harbi ilan etmiş oluyor. Faize devam eden bir kimse. Ve in tubtum, eğer dönerseniz, tevbe ederseniz, felekum ruusu emvalikum. Sermaye olan mallar sizin malınızdır. Onları vermenize gerek yok. Alıyorsun ya, faiz alır. Faiz değil de borcun ana borcunu aldın, onda sıkıntı yok. Faiz olarak yazdığını alamazsın diyor. Onu geri ver. La tazlimun ve la tuzlemun. Ne zulmedin ne de kendinizi zulme uğratın. Allah'ım Celle Celaluhu Hazretleri bu faiz belasından özellikle memleketimizi, milletimizi, efendim inanmış Müslüman e, toplulukları ve genelde bütün İslam alemini ve bütün insanlığı tez zamanda kurtarıldığı güne bizleri kavuştursun.
Amin.
Amin. Ya Rabbi tez zamanda bizleri bu faiz belasından kurtar ya Rabbi.
Amin.
Kurtar ya Rabbi.
Amin.
Kurtar ya Rabbi. Ne almak ne vermek, bizde tozundan bile uzak bizleri yaşamak nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin. Cümle amin. Amin.
Ve inkâne zû usratin, eğer diyor alacaklılarınız varsa, mesela adamın sana borcu var değil mi? Sen de bunu biliyorsun. Adam zor durumda. Fenâziratun ilâ meyserah. Ona kolaylık günü gelene kadar ona mühlet ver diyor. Ne yapma? Sık boğaz etme. Üstüne faiz koyacağım deme. Adamı hayatı yaşanmaz etme, dar etme diyor ayet-i kerime. Ne yap? Ona serin selametli yaklaş. Allah Celle Celaluhu mümin kullarına böyle serin selametli yaklaşan tüccarlar, para sahipleri, patronlar, bunlar için ne buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? Onların da tövbelerini Allah serin selamet kabul edecek. Hiç onları zorlaştırmayacak. Onlar müminlerin sıkıntılarını ortadan kaldırmak için çalıştılar. Allah da onların başına gelecek kendilerine göre olan sıkıntıları onların başlarından kaldırmak hemen bir anda kaldıracak diyor.
Ve en tasaddakû hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Adam hakikaten veremeyecek ya. Batmış, bitmiş. Allah kimseyi batırmasın. Kimseyi bitirmesin. Ama adam batmış, bitmiş, dolandırılmış, yerle yeksan olmuş, veremeyecek. Diyor ki o yazıyı da sildin ya. Tasadduk ettin ya. Tamam, senden borç borç istemiyorum. Sildim ben üstünü. Ama bunu güzellikle. Güzellikle. Adamın başına kaka kaka değil. Bir önceki ayetlerde gördük. O sadakalarınızı iptal etmeyin başa kakarak diyor. Güzellikle ben bunu sildim kardeşim. Dedin ya. Hayrun lekum. Sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer bir bilseniz. Bak borç meselesinde de bu ayet-i kerimeyi Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri göndermiş. Efendiler, Kur'an-ı Azimüşşan'ın tamamı iki emir arasındadır. Neymiş Kur'an-ı Azimüşşan'ın tamamı? İki emir. Birinci gelen ayet ne ayeti? Siz söyleyin. İkra bismi rabbikellezî oku. Son gelen ayet hangi ayet? Vettekû, sakının. Bak bu kadar anlatıyorum hükümleri sizden. Sakının. Yevmen, öyle bir günden ki turcaune fihi ilallah. Hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Allah'ın huzuruna varılacaksınız. Sümme sonra tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet. Her can kazandığını tastamam alacak. Her cana kazandığı verilecek. Ve hum lâ yuzlemun. Orada hiçbir can zulme uğramayacak. Haksızlık edilmeyecek. Ama ne kazandıysan o verilecek. İşte öyle günden sakının. Son ayet de budur. Kur'an-ı Azimüşşan'da inen son ayet bu ayettir. Şu anki okuduğum ayet. Bakara suresinin iki yüz seksen birinci ayeti. Kur'an-ı Azimüşşan bu iki emir arasındadır. İlk oku diyor. Ne demek? İlimle meşgul ol. Sohbet meclisine katıl. İlim meclisine katıl. Çocuklarını, yavrularını İslam'ı öğrenmesi için gayret göster. Hocalar okutun. Ey millet okuyun. İlmi bilin. Hep okuyun. Ölene kadar okumak lazım. Beşikten mezara kadar ilim talep edin buyurulmuş. Okuyun. Peki okuduğunda ne yapın? Sakının. Onunla amel edin. Haramdan uzak durun. Helalle iktifa edin. Böyle bir gün gelmezden evvel de kendinizi ne yapın? Hesaba çekin. Efendime söyleyeyim. Varsa kaçaklarınız, kulaklarınız, Allah haklarınız yerine getirmek için niyet edin. Tevbe istiğfar sahibi olun. Böyle bir günden de sakının. Aman ha dikkat edin. Çünkü burası ömür e, sonsuz olarak yaşayacağımız bir dünya değil. Hepimiz öleceğiz. Bizden öncekiler ölmüş. Biz de öleceğiz. Bizden sonrakiler de ölecek. O ki öleceğiz. O zaman neyine gerek faiz? O ki öleceksin neyine gerek yalan? O ki öleceksin neyine gerek milleti dolandırmak? O ki öleceksin neyine gerek millete tefecilik yapmak? O ki öleceksin neyine gerek kendime ev alayım, araba alayım, arsa alayım, bir şeyler alayım diye faize bulaşmak? Allah'ım Celle Celaluhu Hazretleri bizleri emir ve nehilerine uyma noktasında sabit kadem eylesin. Köyümüzü, milletimizi, efendim beldemizi, bölgemizde faiz belalarından emin olduğumuz günlere tez zamanda kavuştursun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.